Hepinize merhaba arkadaşlar. BİRLİKTEKAZANALIM kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir site tanıtacağım arkadaşlar. Sitemizin ismi hazarhit nokta com site arkadaşlar. Site ne işe yarıyor? Söyleyeyim size arkadaşlar. Sitelerim diyelim. Ekle diyelim arkadaşlar. Google, Yandex, Bing, referans, direkt, YouTube izlenme, YouTube abone, daha çok YouTube için kullanılıyor bu site arkadaşlar. Abone izlenme için YouTube üzerine daha çok kullanılıyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum sizlere, kullan, kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ödül kazan kısmından günlük bin kredi veriyor arkadaşlar. bin kredi kazanıyorsunuz günlük. Telegram grubu mevcut. WhatsApp iletişim numarası bulunmakta. Sitede var arkadaşlar. Ve programı indir kısmından da programı indirip online olursanız oradan da kredi veriyor arkadaşlar. Ve market kısmına gelelim. Buradan da kredi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Paket bir iki yüz elli bin kredi yirmi beş T L. Paket iki bir milyon kredi seksen T L. Paket üç beş milyon kredi yüz yirmi beş T L. Paket dört on milyon kredi dört yüz T L. Paket beş otuz milyon kredi yedi yüz T L. Böyle arkadaşlar. Satın almak isterseniz kredi buradan satın alabiliyorsunuz. altı bin kredimiz var. Yoğunluk detayından görüyorsunuz arkadaşlar. YouTube yüzde doksan dayanı. Bilgisayarınız varsa bu alttan gördüğünüz gibi arkadaşlar açık bırakırsanız buradan da kredi kasabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.